Bahis TV'den herkese merhaba. İddaalıyız programında sizlerle birlikteyiz. Buğra Korkut ve Emir Ateşdağlı ile birlikte Salı, Çarşamba ve Perşembe'nin maçlarını konuşacağız.
Merhabalar.
Salı ve Çarşamba günü Şampiyonlar Ligi'nde son takımlar belli oluyor. Takımlar belli olduktan sonra Perşembe günü kura çekimi var. Aynı günde temsilcilerimizin maçları var. Önemli müsabakalara çıkacak 4 temsilcimiz ve diğer maçları da konuşacağız. Salı gününden başlayalım isterseniz Buğra. Öncelikle hoş geldin Buğra.
Hoş bulduk.
Emir hoş geldin.
Nasılsınız?
Hoş bulduk abi.
Ferencvaros Young Boys maçı var. İlk maçı Young Boys 3-2 kazandı kendi evinde.
Evet. Hı hı.
Şimdi deplasmana gidiyor.
Valla ben KG var diyeyim, aradan çekileyim.
Hı hı. Ben de ilk maçtan bir fark olacağını düşünmüyorum. Yine bol gollü. Yani ilk yarı gol olur, ikinci yarı gol olur. Yani gol odaklı bir bahisten yanayım. 2,5 üst diyorum maça.
Ben de Young Boys böyle ilk yarı 0.5 üst tercihi de kullanılabilir.
Yani bir kitlenir büyük ihtimal 1-1 falan olunca maç. Belki bir Ferencvaros atakları da görürüz. Oradan bir belki Young Boys hızlı kontradan bulur.
Hı hı.
Gollü bir maç olacağı kesin.
Evet.
Diğer maç Ludogorets Malmö. Malmö 2-0 kazandı kendi evinde.
Hı hı.
Deplasmana gidiyor. Malmö aslında bunun sinyalini verdi. Şampiyonlar Ligi'ne hoş geldin diyelim mi Malmö'ye?
Diyelim Rangers'ı eleyince ben aslında biraz Şampiyonlar Ligi'ne hoş geldin dedim. Hani oradan çıkması İskoçya'dan çok önemliydi. Yani burada belki kaybedebilirler.
Evet.
Yani Ludogorets de iç sahada etkili oynayan bir takım ama ben iki farklı galibiyet çok büyük avantaj yeni sistemde.
Evet. Çok.
Hı hı.
O sebeple Malmö'nün gruplara hayırlı olsun diyorum.
Ben Ludogorets'in gol bulacağını düşünüyorum. Malmö'nün de bulacağını düşünüyorum. Ben karşılıklı gol var diyorum maç için.
Olabilir.
Yani keyifli bir maç geçeceğini düşünüyorum ayrıca.
Şimdi Beşiktaşlıları yakından ilgilendiren maç
Hı.
Doğru.
PSV Eindhoven Benfica maçı.
Evet.
Neden? Çünkü PSV eğer Benfica'yı elerse Beşiktaş 3. torbada yer alacak. Eğer Benfica elerse Beşiktaş bir sonraki gün Brondby ve Shakhtar Donetsk'in ne yapacağına bakacak Salzburg'un.
Hı hı.
PSV Benfica aslında PSV çok formda geldi ama işte
Yani karşısındaki takım da
Benfica da çok kaliteli.
geçen programda da konuştuk. Burada elenene yazık olacak diye.
yani Şampiyonlar Ligi kıvamında, Şampiyonlar Ligi çeyrek finali olsa kimsenin yani yadırgamayacağı tarzda bir karşılaşma.
İkisi de en çok hak eden takım. Evet. Doğru.
İlk maçta karşılıklı gol var oldu, üst oldu. Ya 2-0'da bitirebilseydi Benfica biraz rahatlardı.
Rahatlardı.
Fakat 2-1 çok tehlikeli. Yani Benfica rahat eler veya PSV rahat eler diyebilecek bir insan biraz zor gibi geliyor bana. Yani mesela diyebilir misin ki PSV Benfica'yı eler veya Benfica PSV'yi eler de.
Yok yani işte sadece diliyorum.
Ben diliyorsun hani Beşiktaş için ama ben taraf bahsinden birazcık kaçıyorum bu maçta. Ben yine ilk maç gibi gollü geçeceğini düşünüyorum.
Özellikle Benfica erken bir gol bulursa çok keyifli bir maç geçeceğini düşünüyorum. Ben karşılıklı gol var diyorum maça.
Valla ben ilk golün yani PSV'nin çok atmak isteyeceğini düşünüyorum.
Evet.
Galatasaray maçından da biliyoruz.
Evet.
Midtjylland maçından da aslında biliyoruz. Yani iki turda da erken ilk yarıdan skor aldılar evlerinde.
Hı.
Skor alabilir PSV. Sanki de onu isteyecekler ama işte Benfica çok tecrübeli bir takım.
Benfica.
Hani orada onların vereceği reaksiyonlar Galatasaray ya da Midtjylland gibi olmayacaktır.
Hı hı. Evet.
Onlar da hızlı hücum ayaklarıyla çıkacaktır. Ben bu maçın uzama ihtimalini görüyorum ya.
Aynı şeyi söyleyecektim. Yani PSV bir farklı galibiyetiyle maçı
Evet,
Hı hı.
uzayabilir gibi geliyor bana.
uzayabilir yani hani KG var diye isim geliyor ama bir anda maçta kitlenebilir. Yani ben Benfica'nın pardon PSV'nin atacağı erken gol maçı seyrini çok değiştirir. Yani biraz daha belki rölantiye geçebilir maç ama ilk etapta KG var tabii ki de en mantıklı çözüm ama ben ama bir sürpriz yapayım.
Evet. Çok uslu ayaklar yani iki takımda da. Golü.
Ben beraber ya ben Benfica'nın PSV'nin bir farklı kazanacağını ve uzatmaya gideceğini düşünüyorum maçın.
Ben de aynı şeyi söylüyorum. Yani ben de bu tahmini yapacaktım. Sen söylediğin için <laughs> çok uzatmayayım. Uzatmada ama ne olur onu bilemem.
Onu ben de bilemem.
Evet. Çarşamba gününe geçelim.
Hı hı.
Brondby Salzburg. Aslında Salzburg, yani Brondby deplasmanda öne geçti ama 2-1 yenik
Evet.
Hı hı.
ve şimdi içeride ne yapacak?
Yeni bir maç başlayacak aslında onlar için.
Evet.
Ben bilmiyorum, Brondby iç saha gibi, yani bu tip takımlar iç sahada daha etkili oynuyorlar, kuzey takımları.
Evet, taraftarı özellikle daha ateşli, daha coşkulu oluyor.
Taraftarıyla da iyidir taraftarı da Brondby'nin.
Evet.
Ben o yüzden iki takımın da yine gol atacağı KG varlık bir maç bekliyorum.
Hı hı. Kesinlikle ben de 2.5 üst yazmıştım zaten.
Ama yani Salzburg ama yani kalitesiyle herhalde geçmeye daha yakın taraf
Yine gollü bir maç olacağını düşünüyorum.
Bu arada biz Süper Lig'de böyle çok daha seyirci baskısını göremedik ama Avrupa'da artık o tekrardan bir seyirci baskısı oluşumu başladı yani.
Onlar %100 yani Galatasaray Rangers maçında bile gördük yani küçük bir stat full dolu yani baskı oluyor.
Evet.
oluyor. Ben KG var dedim.
Ben 2.5 üst diyorum.
Ben de yani karşılıklı gol var yakınım.
KG var.
Zagreb Şerif, aslında burada Şerif'e Şampiyonlar Ligi hayırlı olsun diyebiliriz.
Ya onların da içinde gerçekten de Zagreb'i bu kadar farklı yenmek ve
Yani evet.
Evet.
gruplara kalmak Şerif için büyük başarı.
Ya zaten hani buradan eğer kalamazsa da o zaman Zagreb çok önemli bir işe imza atacak.
Evet ama Şerif işte bizim ligimizin kalitesinin de maalesef geldiği yeri gösteriyor. Biz eskiden Şerif çıkınca Şerif ya
Evet.
Evet.
derdik 2006, 2007, 2008. Şimdi Şerif Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. Hem de elemelerden Dinamo Zagreb eleyerek
Ya
Evet.
gidiyor.
Avrupa'da hiçbir takım çizgisini bozmuyor. Yani Malmö, Şerif, işte Salzburglar bilmem bir tık yükseltiyorlar.
Ya da yükseltiyor çizgisini.
Yani formda olabiliyorlar, edebiliyorlar ama yani çizgi hiçbir şekilde aşağıya inmiyor. Yani bir Ajax mesela o dönem bir şey yaptı, fırtına.
Evet.
Düştü yine ama
2 yıl sonra gelecekler ama.
Ajax hep var. PSV mesela bu sene çok iyi başladı ama işte Benfica Ne olacak, ne edecek orası ayrı. Bizde ise durum tamamen farklı.
Evet.
Yani dibi görüyoruz.
Ya burada bence şunu etkin olabilir mi Buğra? Mesela çok güzel söyledin. Hani mesela Beşiktaş'ta örnek verelim. Şimdi Sergen Yalçın da bir yapı kurdu.
Evet.
Beşiktaş bu sene şampiyon olamazsa muhtemelen yepyeni bir yapıya geçecek.
Evet.
Sergen Hoca ile yollar ayrılacak.
Yani kural
Hani evet, Ajax veya işte Şerif de dediğin şeyler mesela şampiyon olamasa bile o sistemini koruyor.
Ekonomik küçülme oluyor.
Gelen de ona uyuyor.
yani Türkiye'de birazcık da balık baştan kokuyor. Bu da zaten bunun için biz sabaha kadar program yaparız.
Mesela işte Fenerbahçe
Ya voleybolda, basketbolda ve diğer bütün amatör şubelerde Türkiye çok iyi. Neden iyi? Yani
Daha
ya o
bunu yani
stabil. Bir de bence biraz ekonomik sorunlar özellikle bu son yıllarda daha çok arttı. Euro, dolar kuru.
hayır, işi bilenler başında.
ya hem o bir de Avrupa'da şimdi diğer kulüpler kadar yani futbola yatırım kadar Avrupa'da da diğer şeylere yatırım yok.
Ya evet, bizde şöyle oluyor. Bir sene senin bütçen mesela 50 milyon euroysa seneye 30 milyon euro olabiliyor kur farkından dolayı.
Evet.
Evet, evet, evet.
Hani onları da unut. Bir de basketbol gibi yapılar daha az, yani normal paralar mesela 8, 5, 7.
Evet.
Tamam ama bunda söz sahibi olabiliyorsun çünkü bunu profesyoneller yönetiyor.
Evet, ona da katılıyorum.
Ama şimdi basketboldaki ama şöyle ama basketboldaki Real Madrid ekonomisiyle Türkiye'de işte Anadolu Efes ekonomisi arasında uçurum yok.
Ona da katılıyorum.
Ama senin futbolda Real Madrid'inle işte bizim takım arasında büyük uçurum var.
Ona katılıyorum da Galatasaray'la Randers arasında da Galatasaray çok yüksekte.
Ha o
Atıyorum diğer olaylarda Beşiktaş'ın geçen seneki ondan önceki sene
evet.
Evet.
başarısızlıklarında Galatasaray'ın senelerdir olan başarısızlıklarında artı şununla birlikte. Şimdi ekonomiye katılıyorum da Enzonzi, Seri, Lemina orta sahası, Babel, Feghouli, Falcao hücum
Doğru.
Doğru.
hattı Kulüp Brugge'den düşük mü?
Doğru, doğru.
Doğru söylüyorsun.
Değil.
Haklısın.
Ya sayısal ya da istatistiksel düşük değildi ama aslında verdiği verimin düşük olacağı bazı kişilere göre belliydi.
Yani neyin? Evet.
İşte biz o arada dediğin gibi o profesyonel yapıyı da kuramadığımız için bu tip şeyler yaşıyoruz ama hepsi birbirine bağlantılı aslında.
Evet.
Şerif dedi ki 10 milyon euroluk bütçesi var. 10 milyon euroluk bütçeyi yıllardır
Evet.
Aynen.
tutabiliyorsun.
Ona göre bir futbol kalıbı oluşturabiliyor.
Tabii doğru doğru. Aynen.
Neyse.
Hepsi birbirinin bağlantısı var.
Ya sabaha kadar konuşuruz bu konuyu.
Sabaha kadar konuşulur ama işte biz böyle oluyoruz.
O yüzden
Şerif
yani
Evet.
Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor mesela.
İşte Fenerbahçe geçen sene Erol Bulut'la bir yapı kurdu. Hop şimdi bambaşka bir yapı.
Gitti bıraktı bir yapı.
Erol Bulut'un geldiği oyuncular gitti. Sezon başı yönetimin yaptığı transferi istemiyor Kolkır'ı.
vallahi bile onu.
Aynen öyle.
Tabii.
Aynen.
Mesela böyle boşa giden paralar da oluyor. Shakhtar Donetsk Monaco maçı 1-0.
Karşılıklı gol var diyorum ben bu maça.
Shakhtar Donetsk turu geçer.
Hı hı.
Kazanır.
Bence tura geçer ve maçı kazanacağını düşünüyorum.
Ben de.
Ben fazla iddialı olmayın diyorum.
Hatta şöyle söylüyorum.
Ayda.
Buray Shakhtar ev sahibi gol yemez de diyorum.
Taraftan kaçın. Ben de karşılıklı gol var diyorum.
Oo, tam ters oldu.
Evet.
Monaco
Bakalım diğer programda konuşalım.
Ben Shakhtar'ın, ben de değil mi?
atar.
Shakhtar'ın 2-1 kazanacağını düşünüyorum.
Turu da geçeceğini, De Zerbi'nin de Şampiyonlar Ligi'nde bir İtalyan hoca daha olarak sahneye çıkacağını düşünüyorum.
Evet.
Temsilcilerimizin maçlarına geçelim. Perşembe iki Galatasaraylı varken yanımda Galatasaray Rangers'la başlayalım.
Başlayalım.
Ben
Yani Galatasaray'ı şuna benzetiyorum ben. Yani şu şeyde böyle halı sahaya gidersin, bir takımın kalecisi olmaz. Hani sırayla bir oyuncu geçer. Bu sezon her maçta öyle anormal bir gol yiyor Galatasaray.
Doğru.
bunu hatırlarsanız geçen yaptığımız programda Randers maçına ben Galatasaray karşılıklı gol var demiştim.
Evet.
Evet.
Bir şekilde Galatasaray o golü yer demiştim.
Doğru.
Hatırlıyorsanız. Bir şekilde yine Galatasaray o golü yedi. Önce kendi yemek istedi.
Ve hiç yokken de yani.
Önce de ben kendim bir yiyeyim dedi.
Önce yedi, kendi bir istedi. Evet.
Kendi kendine yediremedi.
Evet.
Adamlar çok beceriksiz çıktı. Sonra bir şekilde yedi yine.
Evet.
Yani Galatasaray yiyor.
Evet.
Fakat Galatasaray beklediğimden daha iyiydi Randers maçında. Doğruya doğru, çünkü Randers şu anda Danimarka'da namağluptu.
Evet. O zaman aynen.
İyilerde stadı fulldü.
Tabii.
Yani iyi bir takımdı. Sonuçta baktığın zaman bugün Türkiye Ligi'nde bile namağlup giden 5 maçta 4 galibiyetli bir beraberlikli bir takım bile iyi demektir ki bu Danimarka'da daha dirençli oluyor takımlar.
Doğru.
Daha hazır oluyor 5. hafta falan. Ben daha Galatasaray'ın açıkçası maçın başına belki dedim 2-1 falan mağlup da olabilir demiştim. Fakat Galatasaray'ın oyunun belli bölümlerinde çok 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 da iyi oynadı. Ben bu maç için de umutluyum. Bu maç için de zaten içeride şimdi maç Recep Tayyip Erdoğan stadına alındı Kasımpaşa'ya.
Evet.
Bu şu demek oluyor. Galatasaray ilk defa taraftarıyla buluşuyor demek bu. Yani ben Başakşehir'i de saymıyorum.
Daha yakın. Aynen öyle.
Kasımpaşa, Beyoğlu işte şu anda
Evet.
Tabii Taksim.
insanlar çok heyecanlanmaya başladı. Sahaya çok daha yakın falan.
Doğru.
Ben Galatasaray'ın Randers'i yeneceğini artı 1,5 gol üstü olacağını düşünüyorum.
Ben de Emir'e sözü vermeden ben de Galatasaray'ın handikaplı kazanacağını düşünüyorum.
Yani.
Ya işte hep söylediğim konu ya. Galatasaray kalitesiyle kazanır. Bu maçı kazanırsa.
Aynen.
Oyunuyla kazanamaz. Yine aynısını söyleyeceğim. Yani 1-0. Hani öyle bir skorla kazanabilir. Uzayabilir maç. Yani hiç belli olmaz. Ya Galatasaray'ın lig oynayacak. Ligde lig mi Galatasaray için daha önemli? Randers maçı mı daha önemli?
Ama şöyle bir durum var. Şimdi Galatasaray'ı şöyle bir şey demem lazım. Yani içeridesin. Lig oyna yani. Ligi oynuyorsun pazartesi günü Olimpiyat stadında Hatay'la oynuyorsun. Yani maç bitiyor. Evine gidiyorsun zaten.
Hayır, ben şeyden diyorum yani.
Öbür maç perşembe günü Kasımpaşa'da. Bununla ilgili bir sıkıntı, eğer Galatasaray'ın bununla ilgili bir sıkıntısı oluyorsa zaten veya Galatasaray bundan şikayet ediyorsa, hani ya işte pazartesi içeride
Hatay mı?
Bu arada pazar günü de Kasımpaşa stadında oynayacak yani.
Hatay'la oynadık.
Zemine de alışkın olacak.
Yani artık yine
<laughs>
Güzel bir <laughs> fiksör olmuş.
ya aradaki kilometre 30 kilometre.
Ya evet de ben
<laughs> Anladın mı?
Yani eşyaları taşımaya gerek yok.
şundan, ben
Eşyaları bile taşımaya gerek yok.
Soyunma odasında bırakın.
maçla ilgili demedim bu arada.
Ben
Ben şununla demek istedim.
He.
Galatasaray Randers maçını mı çok önemseyecek?
Evet.
Yoksa Hatay ile Kasımpaşa maçını mı? O iki maçı mı çok önemli?
Kulüp yani şimdi kulüp geleneklerini siz daha iyi biliyorsunuz.
Randers tabii ki.
Hani normal şartlarda Randers önemsemesi lazım.
Randers.
Galatasaray hani
Ama Galatasaray Randers deplasmanında mesela ana 11 ile çıkmadı.
çıkmadı.
Tamam da Galatasaray için bence Hatay maçı, Hatay maçından sonra Randers maçı.
Evet, ligi daha önemsedi. İşte bu da Galatasaray'ın gelenekleri için hoş bir durum değil.
Bunları konuşmamamız lazım.
İşte tamam da yani önümüzde bir kadro var.
Yani Galatasaray'ın yürüyerek geçmesi gereken bir maç.
Yani ya zaten Galatasaray'ın buralara oynamaması gerekiyor. O ayrı bir konu.
Evet yani.
Evet.
Onu geçtim de. Yani Galatasaray Emre Akbaba'yı mesela ilk kez orada oynattı. Mesela sol bek sağ beki, sol beki dinlendirdi, sağ bekini dinlendirdi. Şimdi Galatasaray böyle mi yapmak isteyecek Hatay maçından sonra, yoksa daha farklı mı
Evet. Yok.
Ben yine bir rotasyonlu biraz kadro bekliyorum.
yapmak isteyecek? Ben de bekliyorum açıkçası. Ya o yüzden ben Galatasaray'ın maçı ben bugün büyük ihtimal yani ligde Cagney'i kullandığını varsayalım.
Mesela Diagne oynamadı. Evet.
Farklı bir şey olabilir.
Evet.
Yani ben o yüzden net bir şey söyleyemiyorum. Yine ne Galatasaray Ligi net bir şey büyük ihtimal yeni
Evet.
Randers maçını Galatasaray yenerse ne oluyor?
Avrupa Ligi'nde kalıyor.
Gruplara kalıyor değil mi?
Kalıyor.
Yenilirse de kalıyor.
Konferans Ligi'ne kalıyor.
Yok yok yani UEFA Avrupa Ligi için. Rotasyon motasyonu unut. <laughs> Yani şu anlamda diyorum sana.
Tamam.
Çok önemli bir maç. Yani Avrupa Ligi'ne kalıyorsun bir kere kapatıyorsun defteri.
Evet.
Yani Avrupa gruplarını
Ha bu arada yine dördüncü torba, yani Galatasaray dördüncü torbada olacak Avrupa Ligi'nde.
Evet.
tabii Avrupa Ligi'ne önemli olan oraya kalmak. Hiç rotasyon falan hocanın ben şansa bırakacağını düşünmüyorum. Forma hakkını kim hak ediyorsa bence ona vereceğini düşünüyorum.
Ona vereceğini düşünüyorsun sen.
Ondan sonra da zaten öbür maçta tekrar Kasımpaşa ile yine o içeride. Yani Galatasaray'ın 3 maçlık periyodu
Tamam.
Sonra da milli ara giriyor zaten.
İstanbul'da. Yani Olimpiyat stadı. Kasımpaşa Kasımpaşa.
Güzel.
Sonra da milli ara giriyor dediği gibi. Ben pek işin şansa kalacağını düşünmüyorum açıkçası.
Evet. Helsinki Fenerbahçe maçına geçelim. Bir söyle.
Kolay kolay geçmez maç. Yani ben Galatasaray maçı da ben Galatasaray kazanır.
Ha, Galatasaray maçı.
Büyük
Anladım.
Ama kalitesiyle kazanır diyor.
ihtimal kazanır da.
Her seferinde altını
Evet.
Yani hep aynı yani Fenerbahçe de maçı da kolay geçmeyecek.
öyle çiziyor.
Kolay geçmeyecek yani.
Tabii ilk maçta çok kısır bir oyun vardı ve Muhammed'in müthiş golü.
Muhammed'in müthiş golü.
Tebrik ediyoruz bu arada genç oyuncu.
Evet.
Bu arada orada gol hani avuta gitse de önemli değil. Mesut Özil gibi bir yıldızın yerine oyuna giriyorsun.
Katılıyorum.
Girdikten sonra top ayağına geldikten sonra çalım atıp direkt şutu deniyorsun.
Hiç düşünmeden vurdu direkt.
Evet, ilk vuruyor. Yani orada gol direkten döner, avuta gider önemli değil.
Helal olsun.
Orada denemesi güzel.
İşte devamlılığı önemli.
Yine Arda oyuna girdi. Arda da çok istekliydi o maçta. Umarım şans bulurlar ki Vitor Pereira oynatacak gibi görüyor. Yani ligde de evet Mesut'u kesip Muhammed'i oynattı.
Söyledi zaten. Evet.
Ben Fenerbahçe'nin turu geçeceğini düşünüyorum. Tabii zor bir maç.
Skor avantajı çok önemli oldu Fenerbahçe için.
Ben ilk yarı 0 diyorum bu maça bu arada.
Olabilir. Katılıyorum.
Evet.
Alt bitebilir. 2.5 alt bitebilir.
Evet.
Yani Fenerbahçe gol yemez.
Evet.
Yine o lig maçı ligde de konuştum.
Evet.
Ben Fenerbahçe'nin gol yemeyeceğini yani hafif eminim. Yani yerse bir tane yer.
Belki duran top falan o.
Bir tane yer. Ama ne kadar atar onu hala forvet gelmediği için bilmiyorum.
Benim de maça 2.5 alt diyorum.
2,5.
Yani maçı genelde 2.5
Bu arada
Fenerbahçe ama turu geçecektir.
alt.
Samatta'nın bildirilmediği, muhtemelen Valencia'yı öne atardı.
Valencia işte çok kritik oldu Fenerbahçe için ama Fenerbahçe turu geçecektir yani.
Evet.
Ama
Evet.
Geçer.
yine kısır bir maç bekliyorum.
Ben ilk yarı 0 diyorum ama Fenerbahçe'nin işte hep konuştuğumuz şey bu süreci sakatları, eksikleri, transferler yetişmemesine rağmen ligde 2 galibiyet ve
Ne kadar? Zararsız geçmek.
Evet.
gruplara kalmak Fenerbahçe için kaosa gidebilecek bir süreci doğru bir sonuca bağladı.
Doğru yönetti. Sonuca bağlamak diyelim.
Belki de Pereira'nın şeyi gol yemeyeyim ben bir şekilde atarım mantığını şu ana kadar tutturuyor.
Şu an öyle düşünüyor. Evet.
Roma Trabzon maçı aslında ilk maçta Trabzon iyi mücadele etti.
Çok iyiydi. Yani ben beklediğimden iyiydi.
Özellikle Nwakaeme yani bayağı iyiydi ama işte tecrübe ve kalite.
Ya işte biraz orada oyunu değiştirdi Roma. Roma biraz aslında oyunu değiştirdi. Yani ben Trabzon'un aslında ilk yarı daha da etkili olmasını bekliyordum da yani Roma tabii o kalitesini, oyun hakkını bence.
Evet. Mesela ilk 20 dakika istatistiği hatırlıyorum. %73 toplu oynama Trabzon'daydı.
Aynen öyle.
Onu ben bilinçli yani bir şekilde.
Roma bilerek verdi topu.
Verdi.
Roma Fiorentina maçta da topu aslında bilerek verdi.
Evet.
Hani o tip şeylere giriyor. Ben bugün yani Roma'dan hani 2-0, 3-0, 3-1 gibi net bir skor bekliyorum. Bize bunu aslında ligdeki maçta da gösterdiler. O iç sahada hemen tık tık hızlı oyunla maçı çözecektir. Ama Trabzon'un için bir kaybedilmiş bir şey yok. Bence kazanılmış bir şey var.
Evet.
Evet.
Roma'ya karşı iç sahada galibiyet bile gelebilirdi. Hiçbir yani 1-1 iken skor alınabilirdi.
Evet.
O sebeple ben ligde de Trabzon'un yine üstüne koyarak devam edeceğini düşünüyorum.
Ben de Roma'nın kazanacağını ve maçın 1.5 üst biteceğini düşünüyorum. 1 artı 1.5 üst.
Roma kazanır ve 1.5 üst
Evet.
Ben Trabzon'un da gol bulacağını düşünüyorum.
diyorsun. Ya KG var da olabilir.
Evet.
Üst KG var. Roma kazanır 1.5 üst mantıklı skorlar.
Kopenhag Sivasspor. Tabii Sivasspor çok iyi giderken dişli bir rakip ve
Ya
1-1'i de buldular.
sanki
Kopenhag'da demin dediğimiz gibi Malmö gibi takımlardan. Yani hep var Kopenhag.
evet.
Yani oyun sistemi hep belli. Oyuncular hatırlarsın. Zuma diye bir futbolcuları vardı Kopenhag'ın.
Evet.
Evet.
İleride siyahi böyle hızlı. Yani hep hızlı, dinamik futbolcularla. Yani Kopenhag deyince aklımıza işte ileri hızlı çıkan bir takım, dinamik bir takım.
Doğru.
Yine bence oyun çizgisini hiç bozmayacaklar Sivas'ı. Yani şu anda Kopenhag deplasmanı sadece Sivas için demiyorum. Hangi takım giderse gitsin
Her takım için zor.
Gitse.
gerçekten çok zor bir deplasman.
Katılıyorum.
Hele hele ben şunu söyleyebilirim. Taraftar anlamında Galatasaray tarihinde Galatasaray'ı en sıkıntıya sokan deplasman performansını göstermiş bir kulüptür.
2013. 14.
Kopenhag taraftarı çok
İyi taraftar vardır Kopenhag.
iyi taraftarı, statta öyle kutu gibi yine aynı şekilde doldururlarsa gerçekten her gelen takım için bir sıkıntı. Yani ben Kopenhag'ın kazanacağını düşünüyorum.
Yani Sivasspor ve Trabzonspor yani başarılar diliyoruz tabii
Teşekkür ediyoruz.
Evet.
ama sanki Avrupa'ya veda edecekler gibi gözüküyor.
Evet ama ikisinin de yaptığı iş önemli. Oynadıkları takımlar kolay değildi.
Aldıkları puan yeter ya Sivas'ın.
Ya, oynadıkları takımlar kolay değil.
Aldığı yani.
Yani belirtelim.
Evet. Perşembeden var mı kuponun?
Perşembeden benim 4 maç var işte. Galatasaray Randers 1 artı 1.5 üst.
AZ Alkmaar Celtic maçına karşılıklı gol var dedim. Roma Trabzon 1+1.5 üst. Kopenhag Sivas maçı 1 diyorum.
Ben de Tottenham Paços Ferreira 1-0'dı.
O da mesela
Ben Tottenham'ın handikapla kazanacağını ve turu geçeceğini düşünüyorum. Vitesse Rennes maçı ilk maç 3-3 bitmişti. Bu maçın da karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum. AZ Alkmaar Celtic maçında da 2-0 Celtic kazanmıştı. AZ Alkmaar'ın bu sefer kazanacağını düşünüyorum ama turu geçer mi emin değilim.
o zaman benim de kuponlarımı Bahis Gazetesi uygulamalarında bulabilirsiniz.
Evet.
Güzel, özel hazırlanıyoruz diyelim.
Evet, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bahis Gazetesi uygulamasından kuponlarımıza bakabilirsiniz. Her gün oraya kuponları, tavsiyelerimizi koyuyoruz. Kanalda abone olmayı unutmayın diyelim. Hoşça kalın.